Nasılsınız? Sizlerle birlikte yüz sekiz tane star hediyesi atıldı. Niye yüz sekiz? Çünkü burada bende üç tane burada star hediyesi ve burada beş tane star hediyesi var. Hadi üç tanesinden başlayalım, üç tanesine de. Basalım. Siz de kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Atıyoruz. Görün yüz sekizinden kaç tane efsanevi verdik? Bir tane verir ya. Ya da iki. Ne? Vallahi. Vallahi. Bu yan hesapta çok şanslı. Stu'nun kostümü Superstar Stu. Arkadaşlar bu yan hesabım. Bakalım. Oy oy oy. Yok yok. Beş tanesini atalım. Az kalsın takalacaktım ya. Basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Şöyle ya. Ama için star hediyesinden iyi ya. Kostüm verdim. Görün başka ne verecek? Destansı hiç ya. Çok iyi şey vermez. Test mı var bende? Öyle sanıyor, tester var veriyor. Basıyoruz. Yüzün staresini atalım. yüz tane satmakta on beş dakika sürer. Başlayalım. Yüzde yüz bir tane efsane serisi verir ya. Bakalım bakalım. Süper verdi. Şimdi doksan dokuzuncu atılır. Oh Rosa. Kızma Rosa. Atıyoruz atıyoruz. Bakalım ne olacak? İç, içinci star hediyesinden Superstar Stu çıktı. Gizemli efsanevi. Oh my god. Efsanevi yazdı. Hadi ba basalım arkadaşlar. Bastık. Nasıl geliyor? Nasıl geldi? Ha, Koala Nita. Ay, gitme. Videomu seçiyorum. Bakalım. Çok iyi olmadı mı arkadaşlar? Çok iyi olmadı mı arkadaşlar? Çıkması Koala Nita'nın. Efsane verdi, gizemli verdi. Çok iyi. Size söyleyeyim ki yüzde yüz bir tane efsane serisi verir.
Ve Ender bir dakika. Oluyor da. Sen bir daha atsam ben seni göstereceğim. Destansı hiç ya. iki yüz altın. Ya da elli mi? elli. Ha, yüz yirmi. iki yüz altın. En çok on beş dakika sürecek bu. on beş dakika ya da on altı mıydı? Bir tane de efsane verir bence. Destansı iki yüz altın elli güç puanı. Yok. En zorunu çatal bıçağı. Atıyoruz atıyoruz. Bakalım ne olacak sonra hesap hesapta karakter gelecek mi? Bakalım. Ender. Ender Süper Ender. Ne kadar çıkacak ya? Efsanevi ya da gizemli. İçinden bir tane karakter çıkarsa çok iyi olmaz mı arkadaşlar? Yapalım Süper Ender. Tüh be. Efsanevi vermeyecek sanırım. Ender. Ender Ender bıktık ya. Ender Ender Ender. Bakalım görelim ne olacak. Oo, Süper Ender. Ender. Yine hiçbir şey yok ya. Ender Süper Ender çıkıyor. Destansı kostüm yok. Kostüm veriyor arkadaşlar destanstan. yüz kredi. İyi. Destansı. Yine kostüm. Bakın arkadaşlar kostüm geliyor. Bakın çıkabiliyor. Destansın size söylediğim için çıkıyor. Kostüm. Süper Ender destansı. Yine verdi. yüz kredi. Efsanevi. Arkadaşlar içinde efsanevi bu. Hadi vuralım. Bakalım ne oldu. Kostüm mü? Oo, Atomik. El Atomico. Çok iyi kostüm. Destansı. Vallahi şansımız var ya. Yan hesabımın şansı var. Kendi hesabımın şansı yok.
Oo. Bir tane efsanevi gelirse yine iyi olur. Arkadaşlar size söyledim ki efsanevi gelecek. At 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 bitmiyor. Hadi hadi. Yapalım bunu. Bir tane efsanevi de verirse çok iyi olacak. Karakter ya. Kostüm. Kostüm yok, karakter lazım bize. Destansı yine ne verdi? beş yüz T P kasaytısı. Ya atıyoruz. Ender. At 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 at. Verin de. Bir tane efsanevi ya. Ne olurdu? He. Brawl Stars yiyorsa bir tane efsanevi starisi gönder. Brawl Stars korkma, onsuz ya herkese efsane starisi veriyorum. Süper Ender he. Brawl Stars yemiyor diye sen. Gel lan. Gel lan. Efsanevi starisinden karakter çıksa iyi olur. Basıyoruz ve yine ender. Ya bu enderleri ne kadar sıkacak ya. Bıktım ya. Destansı. Ya hiç. Poco cül cül. Yine destansı. O üç yüz kredi. on altı defa yüz kredi verirse bay, Byron alacak. Atıyoruz atıyoruz bitmiyor. Bu Star Leader'e bitecek ama efsane vermek bitmeyecek. Şaka şaka. Bir tane efsane süresi niye vermiyor? Süper Ender. Ya bir tane. Verseydi ne olurdu?
Atıyoruz. Atıyoruz. İki tane efsane süresi vermiş. O on kredi. Efsane serisinden karakteri çıksa çok iyi olacak. Kostüm yok çünkü ya hesabım kötü. Biraz karakter lazım. Destansı. Yine mi? Bakalım bakalım. yüz tane güç puanı. Ender. La Ender seni bulsam, elime getirsem bitersin. What? Hı? Şimdi yapalım. Dört defa benimle oynamak istiyor. İsteme git başkalarıyla oyna. Hı. Efsanevi de vermiyor. Onu söyleyeyim. Ender, Ender. Ender, Ender. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın. Ya Ender veriyor ya. Gizemli ya da efsane vermiyor. Ancak Ender. beş dakikadır ki Ender veriyor. Atalım atalım. Bitmiyor. Süper Ender. Oh. Sorma Ender'de niye? Gizemli. Ya karakter kostüm vermeyecek. Bakın. Sen ne söyledim? Eğer ki orada tükür ses geliyorsa yok vermezler. Atalım atalım bitmiyor. Efsane süresi gelmeyecek. Hı. Destansı yine mi? yüz kredi verse iyi olurdu. O Penny'ni olur. Süper Ender. Alıyoruz alıyoruz. Bitmiyor. Destansı.
Ender. Ancak Ender, Süper Ender veriyor. Bakın arkadaşlar. Süper Ender. Ender, Süper Ender. Başka hiçbir şey çıkmayacak ya. Ender ve hiçbir şey. Destansı ya hiçbir şey ya. Bunlardan iyi bir şey çıkmayacak. Arkadaşlar istiyorsanız izleyin ve bak. Süper Ender. Ya bir tane efsanevi ya. Ancak Ender, Süper Ender verdi. Ne? Bu şaka şaka efsanevi. Vurmayalım arkadaşlar. Şimdi zaman geldi. Basalım. Ah, tüh be. Ne iyi bir şey vermedi. Yıldız gücünü ya. İyi bir şey verseydi çok iyi olmaz mıydı? Ama El, o, o, El Atomicon aldık. İyi oldu. Arkadaşlar bir tane de günlük hediyemizi alalım. Buradan da evet atalım bir tane. Buradan da geldi. Arkadaşlar sağ olun. Sağ olun.